Herkese merhabalar. Horary hakkında biliyorsunuz ki bu kanalda soru cevap yapma kararı almıştım. Fakat şimdi kendi kendime dedim ki birazcık Horary hakkında konuşalım. Horary nedir? Horary ne için kullanılır? Nasıl cevaplar alabiliriz? Nasıl sorular sorabiliriz? Hangi durumlarda soru sorabiliriz? Birazcık bunlardan bahsetmek istiyorum sizlere. Horary sizin de bildiğiniz üzere astrolojinin soru astrolojisi başlığı altında bir alanı. Yani herhangi bir sorumuzu yönelterek soru anı haritamızı açıp Horary'den o sorumuza cevap alabildiğimiz bir nasıl desem büyük bir lüks bence. Çünkü kesin, net, nokta atışı yapan, gerçekten ihtiyaç dahilinde sorulduğu zaman yerli yerinde cevaplar alabildiğimiz bir alandır Horary astrolojisi. Şimdi Horary deyince aklımıza evet tek soruluk bir danışmanlık türü. Evet birden fazla soru sorabiliriz. Evet her sorumuza cevap alabiliriz. Ama Horary'e nasıl sorular sorarız diye merak edecek olursanız Horary'e spesifik sorular sormamız gerekiyor. Yani direkt olarak bizi alakadar eden sorular sormamız gerekiyor. Misal veriyorum, X ile evlenecek miyim? KPSS'ye girdim, atanacak mıyım? Şu okulu istiyorum, yerleşecek miyim? Terfi istiyorum, yükselecek miyim? Daha sonra şu işe girmek istiyorum, girmeli miyim? Tarzında ama meli malı sorulara da çok fazla değinmiyorum ben tabii ki. Ama hani olacak mı, yapacak mıyım, yapacak mı tarzında sorular yöneltebiliriz Horary'ye. İlişkiler konusunda da X ile evlenecek miyim? X bana adım atacak mı? X engelimi kaldıracak mı? X ile görüşecek miyim? X ile nasıl desem, yani X'e dayalı, o var olan bir kişiye dayalı sorular yöneltebiliriz Horary'ye. Ama yine ilişkiler alanında, maddiyat alanında, mahkeme alanında, dava, iş, kariyer, aile, toplum, sosyal medya, sosyal çevre, bu konularda Horary'ye soru sorarken net olması bizim birinci kriterimiz. Net olmasının yanı sıra da bizi ilgilendirmesi önemli. Mesela şimdi şundan örnek vereyim. X bana adım atacak mı? Okey. X diğer kişiden ayrılıp bana dönecek mi? Okey. Sorumuz yine kabul edilir derecede. Fakat X ile sevgilisi mutlu mu? X ile o kişi ayrıldı mı? X ile şu evlenecek mi? Tarzında soruları maalesef Horary'de kabul edemiyoruz. Neden? Çünkü direkt olarak bizi alakadar etmiyor. Dolaylı yollardan bizi alakadar ediyor olsa bile direkt olarak farklı insanın hayatına müdahale etmiş oluyoruz. Mesela Kardeşim atanacak mı? Ya da kardeşim evlenecek mi? Kardeş olmasın, arkadaş olsun. Arkadaşım evlenecek mi? Ondan sonra bu tarz şeyler, yani farklı insanlar adına Horary'e soru sorduğumuz zaman evet cevap alabileceğimiz çok olası, olabilitesi çok yüksek. Fakat net ve nokta atışı olmayacaktır. Çünkü direkt olarak hem bizi ilgilendirmiyor, hem farklı insanların alanına giriş yapmış oluyoruz, hem de soru anı bize çalışıyor, başkasına değil. Yani onun ihtiyaç dahili olmuş olsaydı kesinlikle o kişi bu soruyu sorardı zaten. Bu yüzden Horary o noktada bize hizmet etmiyor. Daha sonra nasıl sorular sorulmaz kısmına gelelim. Medikal astroloji alanında çalışan arkadaşlarımız varsa hem Horary ile ilgili hem de medikal astroloğu olan arkadaşlar, meslektaşlarım. Evet, onlar sağlık sorusu cevaplayabilir. Çok da yerinde olur. Olması da gerekir aslında. Yani bir ameliyat dahilinde, bir estetik dahilinde, daha sonra bir önemli bir kriz anında sağlıkla ilgili soruları bir medikal astrolog Horary alanında evet cevaplayabilir. Çok da yerinde olur. Ama şahsen ben medikal astrolog değilim. Kendi zannımca sağlık sorularını kabul etmiyorum. Ne kadar bilgim olsa da ucundan da azıcık da olsa ne kadar bilgim olsa da ben sağlık alanında soru cevaplamayı hiç sağlıklı bulmuyorum kendi zannımca. Bir de şu konuda beni aldatıyor mu? Hani ondan sonra üzerimde büyü var mı? Daha sonra yani bu tarz aslında insanın kaldırabileceğini düşünüp de kaldıramayacağı sorular vardır ya, hani psikoloji hazır değildir ona. Onları birazcık da cevaplamaktan taraftar değilim. Kendim bakarım, hani soru gelmiş olsa kendim bakarım evet ama karşı tarafa söyleyip söylemeyeceğim çok da meçhul açıkçası. O yüzden o soruları hiç almıyorum, kabul etmiyorum. Kendime dahi bakmam o tarz soruları ki insan kendisine zaten ne iş yapıyorsa yapsın objektif olamıyor. Terzi kendi söküğünü dikemez derler ya. Bu tarz sorular sorulmamalı Horary. Çünkü insan ne kadar az önce dediğim gibi hazırım, ben bunu duymaya hazırım, psikolojim çok kuvvetlidir, ben bunu duymak istiyorum, öğrenmek istiyorum dese de içinde bir yerlerde aslında o cevaba hazır olmadığını insan ilerleyen zamanlarda kendisi de şahit olacaktır. Daha sonra Horary'yi şimdi ben de size ekran yansıtarak anlatmak istiyorum. Şuradan astro.com'dan göstereceğim ben size. Hem kişiler astro.com'dan nasıl horary çıkartabilirler, horary haritası çıkartabilirler, onları öğrenmiş olur. Hem de Solar Fire'ımda bugün bir sıkıntı, arıza çıktı. Onu çözmem birazcık zor oldu ve çözemedim de hala. O konuyu da gideremediğim için birazcık astro.com'a kaldık diyebilirim. Şimdi Astro.com'da şurada Fire Horoscope'a girip Extended Chart dediğimiz zaman bu sayfa geliyor ekranımıza. Buradan Horary kutucuğumuz yoksa eğer buradan Edit Birth Data'dan Horary haritası çıkartabiliriz. Konuşamadım, çok özür dilerim. Daha sonra buraya gelip bu ev sistemini Regimentanus yapıyorum. Daha sonra şans noktası ve Juno'yu açıyorum. Haritamız, evet, Horary haritamız budur. Şimdi Horary haritamızda dediğim gibi sorduğumuz soru ve bulunduğumuz şehir, bulunduğumuz saat dilimi çok önemli. Mesela ben kendim cevaplayacaksam eğer soruyu aldığım saate göre açıyorum. Yani kişi bana evet akşam 9'da soruyu sormuş olabilir ama ben sabah 9'da gördüm sorusunu. Yapabileceğim hiçbir şey yok ki zaten evrenin işleyiş sistemi de bir şekilde o noktaya dayanıyor. Hiç şüpheniz olmasın. Ben sabah 9'da görüyorsam o haritayı, o soruyu sabah 9'a göre ayarlıyorum. Ben gördüğüm saatte kabul ettiğim sürece soruyu ne zaman kabul ediyorsam o saate göre alıyorum. Şimdi mesela bir soru vardı elimde. Bir dakika, şuradan açalım. Bir soru vardı elimde. Heh. Evet, tarih 11. Gün gelmişti. Akşam 7:30. Ankara'dayım. Evet. Koordinat sistemi de kendime göre ayarladım. Şimdi soru anı haritamız budur. Mesela şunu bırakayım tekrardan. Evet, soru diyor ki kişi bana gelecek mi? Bana adım atacak mı sorusu. Şöyle birazcık haritayı ekran sahibi. Şimdi öncelikle Horary haritamızı evet açtık. Normal. Peki biz bu haritayı nasıl okuruz? Biz bu haritayı neye göre cevaplarız? Biz bu haritadan nasıl nokta atışı, nasıl tespitler yaparız kısmına geldiğim zaman. Şimdi Horary'de kurallarımız var. İlk 3 derece ve son 3 derece kuralı. Nedir bu ilk 3 ve son 3 derece? Soru anında yükselen, yani burası ilk 3 derecede 0 ile 3 arasında yükseliyorsa ya da 27 ile 30 arasında yükseliyorsa o soruda bir hop bakalım, hoppa dur bakalım deriz. Bu birinci olarak. İkinci olarak ay boşluktaysa, Ayın boşlukta olması ne demektir? İlerleyen zamanlarda, bulunduğu dakikadan ilerleyen zamanlarda herhangi bir gezegenle bir açısı bulunmuyorsa ay boşluktadır demektir. Yani burç dışına çıkana kadar bir süreçte ay boşluktadır demektir. Şimdi bu haritamızda ilk 3 derece son 3 derece kuralı yok. Okey. Ay boşlukta mı? Bakıyorum ay 7 derece daha ilerleyen zamanlarda, yani Aslan Burcu'ndan çıkacak olan süreye kadar baktığımız zaman ayın daha çok fazla yapacak açısı var. O yüzden ay da boşlukta değil. Üçüncü kuralımıza gelecek olursak ASC'nin yanan yolda olması. Yanan yol nedir? Terazinin 15 derecesinden Akrep Burcu'nun 15 derecesine kadar olan kısımdaki yerde harita yükseliyorsa ASC'miz yani yükselenimiz yanan yoldadır. Bu yüzden bu harita, o konumda da bir hoppa dur bakalım oluyoruz. Dördüncü maddemiz de Satürn'ün köşe evlerde olması. Yani Satürn'ümüz burada, birinci ev burada olursa, 4'te olursa, 7'de olursa ki 7 çok önemlidir, 10'da olursa o da tekrardan bize bir dur bakalım dediği noktalar. Şimdi Horary'de bu 4 kuralımız var. Haritaya baktığım zaman 4 kuralla dahil değil. Yani haritamız gerçekten radikal. Bu güzel. Peki. Şimdi X kişisi bana adım atacak mı, bana dönecek mi diye sorduğumuz için birinci ev kişiyi alakadar ediyor. Yedinci evde partnerini, karşı tarafını alakadar ediyor. Ama şurada bir şey unutmayalım arkadaşlar. Yedinci ev ilişkiler alanını temsil ettiği için 7'den almıyoruz biz partneri. Neden 7'den alıyoruz? Kişi belirli bir kişi, ismi var, cismi var. Yani sevgilim olacak mı tarzında bir soru sormuş olsa, ki o soruyu ben az önce de bahsettiğim gibi Horary'de kabul etmiyorum kesinlikle. Ama öyle bir soru sormuş olsa 7'yi alamazdık. 5'i alırdık zannımca. Çünkü 5 hani birazcık daha aşk, flört evidir ya, var olmayan bir kişi gelecek, onu bekliyoruz. Orada 5 alınırdı ama kişinin ismi var. Yani X adım atacak mı? X ile evlenecek miyim? X bana düşman mı? X arkamdan iş çeviriyor mu? X bize gelecek mi? X ile görüşecek miyim? Tarzındaki sorular ilişki olsun, arkadaşlık olsun, partner olsun, daha sonra düşman olsun, anne olsun, baba olsun, isimliyle sorulduysa o soruya, isim ile yaklaşıldıysa direkt olarak 7. ev alıyoruz. Şimdi burada soru anımızda yükselen yay burcu soruyu soran kişi, yani Jüpiter bunu temsil ediyor. Bir de bu noktaya değinelim. Şimdi haritamızda jenerasyon gezegenlerimiz var biliyorsunuz. Bunlar nedir? Uranüs'tür, Neptün'dür, Plüto'dur. Horary'yi cevaplarken, Horary'de soru cevaplarken ben bu jenerasyon gezegenlerine baz almıyorum. Onları yorumlamıyorum. Yani konu Akrep Burcu'ysa ben orada direkt olarak Mars'a giderim. Konu Balık Burcu'ysa ben orada direkt olarak Jüpiter'e gidiyorum. Konu Satürn, Kova'ysa ben direkt olarak Satürn'e gidiyorum. Jenerasyon gezegenlerini sadece kavuşum dahilinde Alıyorsam eğer çok önemli bir durumsa ki o esnada harita beni yönlendiriyor zaten. Sadece o zamanlar baz alıyorum. Onun dışında kesinlikle yani şu an Yay burcu yükselmiş. Ben bunu direkt olarak Jüpiter'den alıyorum arkadaşlar. Şimdi 7. evimizden ikizler, yani partnerimiz de Merkür'ü temsil ediyor. Şimdi haritayı cevaplarken bu iki kişinin göstergesi arasında uzaklaşan açılar mı, yakınlaşan açılar mı, ilk önce hangisiyle açı yapmış, sonrasında hangisiyle açı yapmış. Bunlar bizim için çok çok önemli noktalar. Yani mesela şu an burada Merkür 29 derece Yengeç burcuna geçmek üzere. Karşı tarafın, partnerin gündemi değişecek. İstese de istemese de değişecek. Yani şu an biraz daha böyle mantıkla hareket ediyorsa Yengeç burcuna geçtiği zaman, yani bir derece sonra partnerimiz daha bir duygusal, daha bir naif, daha bir geçmişi düşünen bir insan haline gelecek. Gündemi değişecek. Kişiye bakıyorum. Kişi, soruyu soran kişi Jüpiter'de bir derece Balık burcunda. Şimdi o da retro. Retro olması demek de insanın bulunduğu, yani kişinin bulunduğu durumdan vazgeçmesi, aksini savunması, geri gitmesi, ileri gidiyorsa geri gitmesi, sağı düşünüyorsa sola gitmesi, solu düşünmesi, sarıysa beyaz demesi, siyahsa kırmızı demesi tarzında böyle bir zıtlıklar kendisine gösterebilir. Yani oradaki gezegenimiz retroysa kişi de aslında istemediği bir şeyi soru, yani kişinin soruyu soran kişinin gezegeni retro olduğu için söylüyorum. Yani retro olduğu zaman orada da bize bir dur bir bakayım diyor açıkçası. Daha sonra ikisi arasındaki açıya baktığım zaman açı kesinleşecek. Şimdi bir vakit sonra burada bir açı gerçekleşecek. Aralarında üçgen açı olacak. Yani burada direkt olarak bize aslında harita evet cevabını çok verebilecek potansiyelde. Ama ben biraz daha, biraz daha size açıklamak açısından uzatmak istiyorum soruyu. Birazcık da teyit alma açısından diyebilirim. Şimdi Ay burcu, Ay soruyu soran kişinin yardımcı göstergesi. Yani ben burada Jüpiter ve Merkür'ün arasında bir açı yokmuş gibi kabul edeyim. Kabul ettiğim zaman bakıyorum ki direkt olarak Ay'a gitmem gerekiyor. Yani Jüpiter'le Merkür'ün arasında bir açı yok. O zaman ben bir Ay'a bakayım diyorum. Çünkü Ay soran kişinin yardımcı göstergesi. Şimdi Ay ve Merkür arasında da bir açı yok. Ama Ay biliyor, açı yapacak. Ne kadar zaman açı yapacak? Burç değiştirince açı yapacak. Şu anda orada da yok demiş oluyorum. Peki bir de iletişim evlerimiz için her ev bir konuyu temsil ediyor biliyorsunuz.
Mesela soruyu soran kişinin göstergesi direkt olarak 3. evinde kendisini gösteriyor. 3. ev nedir? İletişim evidir. Konuşma, paylaşma, sohbet etme evidir. Ve kişi bana geri dönecek mi derken aslında onunla konuşmak istediğini, aslında tekrardan onunla bir görüşme ayarlamak istediğini burada bize çok net ve bariz bir şekilde 3. eve konumlandırarak kendisini gösteriyor. Peki karşı tarafa bir bakalım. Karşı taraf birinci evinde. Yani kişi, partnerimiz kendisinde, kendisini düşünen bir pozisyonda, daha çok kendisiyle alakalı, gündelik yaşamıyla alakalı, kendisiyle fiziksel özellikleri, kişiliğiyle alakalı durumlar içerisinde diyebilirim. Şimdi Ay burcu da soruyu soran kişinin yardımcı göstergesi demiştik ya. Buraya da baktığım zaman direkt olarak partnerin, yani karşı tarafın ikinci evine düşmüş. İkinci ev nedir? Varlıklarımız, kendimize verdiğimiz değer, daha sonra gelirimiz, giderimiz, statümüz, bulunduğumuz konum. Bir de bunlardan bahseder ikinci ev. Ve soruyu soran kişi direkt olarak partnerinin aslında kendine olan hayranlığını, daha sonra kendisiyle alakalı olduğu konulara birazcık daha hayranlık, ilgi ve merak duyduğunu söyleyebiliriz. Şimdi burada Ay burcu kavuşuma gidiyor, değil mi? Venüs ve Mars'la kavuşuma gidiyor. İlk önce bir bakalım Venüs hangi evi yönetiyor? Soruyu soran kişinin 6. eviyle partnerin 1, 2, 3, 4, 5, 5. evini yönetiyor. Böyle türeteceğiz haritayı partnerimize geldiğimiz zaman. Şimdi bu partnerin 1. evi terazide, partnerin 5. evi olmuş olur. 5. evi terazi kesiyor çünkü. Yani direkt olarak soran kişi partnerin aşk evine, duygularına doğru yaklaşıyor. Yani aslında burada Merkür ve Jüpiter'in arasında bir etkileşim olmasaydı Ay burcunun Venüs burcuna gidiyor olması demek bizim direkt olarak buradaki ilişkide bir etkileşim alacağımızı da gösteriyor açıkçası. Daha sonra Mars'a bakalım. Venüs de Mars'a gidiyor. Venüs'ün Mars'a gittiği gibi Ay da Mars'a gidiyor. İlk önce Venüs uğrayacak, sonra Mars'a uğrayacak. Yani Mars'a bakalım. Mars burada soruyu soran kişinin aşk evini kesmiş. Yani Koç burcu 5. evini. Mars yönetiyor orayı da. Aynı zamanda karşı tarafın 6. evini de yönetiyor. Yani buradaki yoğunluğu görüyorsunuz. Yani buradaki yoğunluk soruyla olan alakası, yani ilişkiler arenasını temsil etmesinden mütevellit direkt olarak bir gündem, bir gelişme, tekrardan bir geri dönüş, tekrardan bir konuşma, görüşme, ilişkiyi canlandırma dönemleri kendisini çok net ve bariz bir şekilde gösterecek diyebiliriz. Şimdi ben bu haritayı size ve bu soruyu size açıklamak açısından göstermek istedim. Onun dışındaki sorularımızda mesela İkinci ev var, kayıp sorularını buradan alırız. Altıncı ev var, evcil hayvan kayıp evimizi, evcil hayvan kaybı dahilinde altıncı evden alırız. Daha sonra bakıyorum başka aileyle ilgili şeyleri dördüncü evden alırız. Atamayla, iş, kariyerle ilgili 10. evden alırız. Yani aslında evlerin kendilerini ilgilendiren konuları çok bariz bir şekilde belli. Bunları zaten biliyoruz. Hangi ev hangi konuyu belli eder. Az çok bunları biliyoruz. Ama dediğim gibi jenerasyon gezegenlerini dahil etmezsek bir de şunu söylemek istiyorum. Açılar da çok önemli. Horari'de kare açı, üçgen açı, kavuşum ve sekstil bizim için çok önemli. Yani şu an burada siz bana diyeceksiniz ki Satürn ve Mars arasında bir karşıtlık, Satürn ve Venüs arasında bir karşıtlık, Ay Satürn'ü karşıta gidiyor. Bunları göz önünde bulundurmayacak mıyız diyecek olursanız ben bulundurmuyorum. Bulundurmayı da düşünüyorum. Hani şu tek kare var ya, gördüğünüz Uranüs, Satürn, Mars arasında bir tek kare var ya. İşte bu Uranüs'le alakalı bir olayımız olmuş olsaydı, misal veriyorum kişinin göstergesi Jüpiter, Jüpiter'le şu an Uranüs kavuşuyor olsaydı ve burada bir tek kare olmuş olsaydı, işte o zaman ben bu tek kareyi ciddiye alacaktım. Ya da şu an kişimizin göstergesi Venüs olsaydı ya da karşı tarafın göstergesi Venüs ya da Mars olsaydı, işte o zaman Satürn'le Mars'ın arasındaki karşıt açıyı bir dikkate alacaktım. Ama direkt olarak hayır, olumsuz, malefik bir durum tarzında damgayı vuramazdım. Sadece bir aksilikle karşılaşılabileceğini ama aşılmayacak bir aksilik olmayacağını belirtirdim. Bunun dışında söylemem gereken şeylerden birazcık bahsedeyim. <clears throat> Juno'yu ve şans noktasını neden aktif ettik derseniz, Juno ilişkiler noktasında gerçekten çok da önem taşıyan bir asteroidimiz. Şimdi bir de şunun için çok önemli. Bu Horary'de genellikle, yani genellemek istemiyorum ama belirli bir kesim bana geri dönecek mi, iletişim kuracak mıyız diye soru sorduğu için yani şunu birazcık karşı partnerimiz, yani erkek kişisini, eril kişisini çok fazla temsil ettiği için Juno'yu aktive ediyorum. Şimdi mesela Juno'dan bahsetmişken bu soru dahilinde baktığımız zaman karşı tarafın, yani Merkür'ü temsil eden kişinin Juno'su 7. evin girişinde görüyorsunuz. Yani direkt olarak soruyu soran kişide. Ve şans noktası da soruyu soran kişide. Şans noktası nedir? Şanslı olduğunuz alandır. Yani bunu çok net ve bariz bir şekilde bu şekilde tanımlayabiliriz açıkçası. Dallanıp budaklandırmaya çok fazla gerek yok diye düşünüyorum.
Yani haritaya baktığımız zaman Juno'da 7. evin girişinde soruyu soran kişinin direkt olarak kendi evinde, 1. evinde kendisini gösteriyor. Şans noktası da orada. Bu harita zaten bize net bir şekilde evet cevabını veriyor. O kişi geliyor cevabını veriyor. Yani istediğin şey olacak. Sorun her neyse ona ulaşacaksın cevabını bize çok net bir şekilde haritamız veriyor. Onun dışında kuzey ay düğümü ve güney ay düğümünü ne yapacağız derseniz onlar da kavuşum dahilinde kabul ediyoruz. Yani kuzey ay düğümüyle bir gezegen kavuşuyorsa bunu direkt olarak evet cevabıyla karşılayabiliriz. Güney ay düğümüyle bir gezegen kavuşuyorsa ona da direkt olarak hayır cevabıyla karşılayabiliriz. Çünkü biliyorsunuz kuzey ay düğümü benefik, güney ay düğümü malefiktir. O yüzden bize evet hayır cevaplarını çok bariz bir şekilde veriyorlar. Onun dışında bu açılar dahilinde cevabımızı aldıktan sonra haritayı yorumlamak istersek yorumlayabiliriz. Yani tutup da burada dördüncü evde Kiron var diye, çok pardon, Kayron var diye bunu olumsuz kabul edeceğiz diye hiçbir durum söz konusu olamaz. Çünkü orada bize bir hani Kayron yara gezegenidir. Evet, orada bizi yaralar diyoruz ve dördüncü ev sonuç evi. Hani dördüncü ev toparlanma, birleşme evi. Demek ki burada hayır öyle bir şey olmayacak. Hani biz tekrardan birleşemeyeceğiz, bana yazmayacak, görüşemeyeceğiz tarzında bir cevap almamız çok yanlış olur. Ama onun dışında açı varsa evet cevabı aldıktan sonra Kayron'u yorumlamak istersek tabii ki yorumlayabiliriz. Hani mesela ben burada Kayron'u nasıl yorumlardım bu evet cevabından sonra? Tekrardan ciddi bir ilişkiniz olur mu bilemem. Ya da uzun soluklu bir ilişkiniz olur mu bilemem. Bu kişi sana gelecek, bu kişi sana adım atacak. Bu kişiyle gerçekten bir iletişime gireceksiniz. Fakat sonuç evinize baktığım zaman orada bir Kayron yerleşmiş. Yani ilerleyen zamanlarda tekrardan bir sıkıntıyla karşılaşmanız çok olasıdır. Çünkü temeli sağlam atamayacaksınız. Hislerinize, duygularınıza yenilip belki de temeli sağlam atamayacaksınız tarzında bir yorum yöneltebilirdim ki sorumuzun dışında bir yorum olacağı için ona da çok fazla değinmezdim açıkçası. Haritayı nasıl açacağımızı gösterdim. Nasıl ilişkiler konusunda nasıl bir cevap alacağımızı, açılar konusu, gezegenler ve göstergeler konusunda da az çok bir şeylerden bahsettim. Onun dışında şunu birazcık kapatayım.
Olmuyor galiba. Şöyle, çok pardon. Evet, konumlardan bahsettim. Gezegenlerden bahsettim, açılardan bahsettik. Hani horary nasıldır, nasıl çıkartılır, ihtiyaç dahilinde gerçekten işimize yarar. Soruyu sorduğumuz kişi gördüğü anda haritayı çıkartır. Kendimiz haritayı çıkarttıysak ve eğer okuyamadıysak soruyu sorduğumuz kişiye o haritayı yöneltmemiz çok da yerinde olur diyorum. Bugün bu kadar. Gerekli bilgileri verdiğimi düşünüyorum. Sonraki videolarda tekrardan bir soru cevap yaptığımız zamanlarda farklı konulardan bahsederek ilerleriz. Bugünkü konumuz Horary'yi açıklarken ilişkiler konusunda bir soru belirleyerek size daha iyi aktarabileceğimi düşündüğüm açısından bunu yaptım. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım keyifli bir video olmuştur sizin için. Sürçülisanında bulunduysam affedin lütfen. Abone olmayı, takip etmeyi, beğenmeyi lütfen unutmayın. Desteklerinizi esirgemeyin. Teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Tekrardan görüşmek üzere sonraki videolarda.